Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu yani tek bir haber değil. Türkiye'de bu terörsüz Türkiye süreci resmen başladığından bu yana buna karşı çok ciddi bir direniş var. Hem Kürt yurttaşlarımdan, Kürt görünümlü yurttaşlarımızdan hem de Türk görünümlü yurttaşlarımızdan. Özellikle Kürt ve Türk yurttaşlarımız demedim, görünümlü lafını özellikle kullandım. Şimdi göreceksiniz neden bunu kullandığımı şimdi birazdan. Şimdi iktidarın terörsüz Türkiye dediğine Doğu ve Güneydoğu halkı barış diyor. Bu onların dilinde böyle, yani savaş olarak görmüyor. Zira bölge halkı için barış kutsal bir kavram. Düşünün mesela haberlerde çıkıyor, kan davaları böyle barış yemeğiyle bitti. İşte elli yıllık kan davasını vali bitirdi, otuz yıllık kan davasını kaymakam barışla bitirdi. Barış Doğu ve Güneydoğu'da e, şu an nedir bilmiyorum ama sadece Kürtlerde değil, oradaki Türklerden, Azer e, Türklerden, Türkmenlerden, Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan yurttaşlarımızda barış kavramı gerçekten çok kutsaldı. Barış asla çiğnenemez. Barışı çiğneyen de bütün toplam, toplum dışlar ve e, hani bizim Alevilikteki şey e, yol düşkünlüğü ilanı var ya, aynı onun gibi yol düşkünü ilan edilir. Sünnilerde de mürtetlik kurumu var. Yani mürtet olmuş gibi, dinden çıkma gibi. Şimdi elli yıllık terörden bu millet neler çekti hepimiz biliyoruz. Bu millet diyorum Edirne'den Ardahan'a kadar. Yukarı Sinop'tan aşağı Antalya Belek'e kadar. Bu yüzden bölge halkı terörsüz Türkiye kavramına barış diyerek elli yıllık terörden çektiği geçmişi tamamen unutmak istiyor. Çünkü barışın amacı dökülen kanın üstüne bir sünger çekmek. Fakat Türkiye'de şu sorun var. Kemalist arkadaşlar e, alınmasınlar bana. Bakın Kemalist demiyorum özellikle. Çünkü Mustafa Kemal denen, bize Mustafa Kemal dedikleri şahıs, resmini gösterdikleri şahsın müzedeki kimlik kartını görüyorum. Orada Kamal Atatürk yazıyor. Yani dolayısıyla biz bu insana, bu devletin, bu rejimin, bu yönetimin kurucusuna biz niye kendi ismiyle hitap etmeyelim? Kemal Atatürk'ün yurtta barış, cihanda barış tekerlemesini ağzından düşürmeyen bir grup Türk olduğunu iddia eden, dini, milli, işte sosyalist bilmem ne her türlü fraksiyonlar içinde oldu ama hiçbir şekilde dinle, Türk kültürüyle, Türk gelenekleriyle, Türk örf ve adetleriyle ilgisi olmayanlar.
Bunlar asla barışı sevmiyor ve barışa karşı çıkıyorlar. Düşünün, farkları birleştirip, farklılıkları belirginleştirip, ka- e, kaşımayı, toplumu ayrıştırıp, vuruşturarak yönetmeyi seviyor bunlar. Yaklaşık yüz yıldır bunu yapmıyorlar mı arkadaşlar? İlerici gerici tartışması olmadı. Cumhuriyet daha kurulurken bütün gazete, bütün dedim hepsi rejimin gazetelere, kurşun askerleri, mürteci, gericiler, bütün her gün. Sonra ne yaptılar? Sağcı solcu. Orada da bizi birbirimize kırdırdılar. Sağ cenahtan çocuklarımızı, son cenaha gitmiş çocuklarımızı hepsini birbirine kırdırttılar. Binlerce gencimiz öldürüldü arkadaşlar bu sağ solda. Ve yüzde doksanı üniversite öğrencisiydi arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan söz ediyorum. Kaç tane üniversite var ki Türkiye'de binlerce. Hep toplasanız yedi sekiz tane, on tane üniversite yok. Ve binlerce üniversiteli öğrenciler öldürüldü. Sonra yetmedi. doksanlı yılların başında, şey seksenlerin ortasında Türk-Kürt denediler. Olmadı. doksanların başında Sivas'ta start verdiler. Alevi-Sünni çatışmasını denediler. Olmadı. Üç gün sonra gittiler Erzincan'ın e, Başbağlar köyünde Sünni köyleri katlettiler. O da olmadı. Bunları kim yaptı? Bakın çok net söylüyorum. Kemalistler yaptı. Çok net söylüyorum. Çünkü Sivas'taki katliam öncesinde, daha doğrusu katliam değil, Sivas'taki olaylar başlarken sabahtan beri sabahtan beri emniyet yardım istiyor. Valiye tazikte bulun. Sayın Valim asker gelsin, asker gelsin. Vali otel yakıldıktan sonra askeri çağırıyor. Halbuki o dönemlerde asker o kadar kendi başına buyruktu. Asker de sabahtan gidebilirdi. Sonra vali ne oldu? C H P'nin genel başkanının danışmanı oldu. Görüyor musunuz kirli ilişkiyi? P K K'den Doktor Baran'ın, terör örgütü P K K'den Doktor Baran'ın e, Başbağlar'daki katliamı yaptığı söylendi. Ben Baran'ı biliyorum. Asla öyle bir şey yapmaz. Ve Öcalan ondan sonra Baran intihar etti dedi P K K kısa bir süre sonra ve tuttular. O bölge bütün P K K'deki farklı düşünen insanlar tamamı tasfiye edildi. O bölgede tamamen Öcalan'a bağlı hale getirildi. Öcalan biliyorsunuz Gladio'nun, NATO'nun adamı. Türkiye'de Gladio ona kurulurdu onu. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra birden bir baktık bizim devletimiz kadrolarına, bütün kadrolara Siyonist Haçlı Batı ile ilişkili olan sabataycılar çıktı. Bunlar bizim askerlerimizi öldüren, bizim imparatorluğumuzu yıkan, bizim kadınlarımıza, kızlarımıza tecavüz eden, bizim mallarımıza el koyan, bizim topraklarımızı işgal eden, bütün ne kadar batılı Haçlılarla varsa hepsiyle dost olmadılar mı? İngiltere bu cumhuriyet kurulmadan önce üç Türk İmparatorluğunu yıkmadı mı? Hindistan'daki Babür İmparatorluğu, İran'daki Kaçar Hanedanlığı, Şehinşahlığı, onu yıktı, Fars getirdi. Binlerce yıl sonra ilk kez Fars geldi devletin başına. Sonra ne oldu? Osmanlı İmparatorluğu'nda yıktı. Ve biz Cumhuriyeti kuran kadrolar baktık bu bizim işgalcilerle yüz binlerce Osmanlı askerini katleden İngilizlerle kol kola girdik. Fransızlarla kol kola girdik. Şimdi bunlar dışarıda böyle ilişki yaparken ne yaptılar? Dersim'de, Menemen'de birçok yerde katliam ve soykırım yaptılar. Şeyh Said isyanını bahane edilerek ne kadar, yani onun dergahına giden, onun şeyde, e, onun medresesinde okuyan ne kadar öğrencileri varsa ele geçirdiklerinin hepsini idam ettiler. İstiklal mahkemelerinde sadece dindarlar değil arkadaşlar, sekülerler de, kendinden olmayan seküler, batıcı, sosyalist ve Türkiye'nin ilk ve son namuslu komünistleri hepsi idam edildi, infaz edildiler. Hatta o kadar arsız gittiler ki insanları gıyaben yargılayıp idam ettiler. Türkiye'yi kelimenin tam anlamıyla açık cezaevi haline getirdiler. Tek parti dönemi. İsmet İnönü dönemini annelerimiz, babalarımız anlatıyordu. Onu iliklerine kadar yaşamışlardı. Şimdi terör örgütü P K K yenilgiyi kabul edip kendisini feshetti, silahları bıraktı. Bizim bu şeyler, Tengriciler, işte Türkçüler, sözde solcular, sözde Türkler, hepsi P K K terör örgütünün silah bırakmasını bozuldular. Hepsi arkadaşlar, bakın çok net söylüyorum. Tek tek sosyal medyada bakıyorum, dijital medyada bakıyorum. Tamamının ortak özelliği var. Hiçbiri ne Türk ne Kürt.
Kürt olanın işte Ermeni övgüsü paylaşımı var. Türk olanın İslam düşmanlığı, Yahudi güzellemesi var. Bu soyadı kanunu var ya, bu soyadı kanunu bizleri mahvetti. Biz soysuz muyduk ya? Hepimizin soyu belliydi. İşte Şamiloğulları, Kara Kemaloğulları, Aksaçoğulları, bilmem Dilberoğulları. Her ailenin bir soy adı vardı. Ama onu yapmadılar. Bizim soylarımızı iptal ettiler soy isim kanunuyla. Binlerce, on binlerce Sabataycıyı falan getirdiler, kattılar içimize. On binlerce, yüz binlerce hatta yüz binlerce Sabatay ve Ermeni Türk soy ismi verdiler. Kripto Ermeni. Normal açık olan Sabatay'a da kendi halinde olan normal Ermeni de başım gözüm üstünde yeri var. Benim yurttaşım. Ben onun haklarını korumak için hiç gözümü kırpmadan bütün fedakarlıkları yaparım. Ama kripto olan Türkçüyü, kripto olan Kürtçüyü bu ülkede yaşamasını istemiyorum. Şimdi bu millet neler çekti? Bu millet son P K K teröründen dolayı elli yıldır neler çekti? yüz binin üzerinde vatandaşımız öldü arkadaşlar. On binlerce şehidimiz oldu. Ya sadece P K K tarafından en az, bakın çok en söylüyorum, iç infazlar dahil P K K tarafından en az en az yetmiş bin insan öldü. Yazık değil mi? Ve bunların yüzde doksanı bizim çocuklarımızdı. Bu ülkenin çocukları daha doğrusu. Şimdi bize yüzyılın başında ulus devlet diye bir saçma deli gömleği giydirdiler. Ve bizim imparatorluğumuz yıkılarak, yeni rejim kurularak bizim o mefkuremiz yerle bir edildi. Kim dağıttı bunları? Jön Türkler. Jön Türkler Türk müydü? İttihat Terakki'nin kaçı Türktü? Çok net söylüyorum size. İshak Sukuti mi? İbrahim Temo mu? Türkleri kandırdılar. Talat Paşa mı? Çok net soruyorum. Cemal Paşa mı Türktü? Bir tek Enver Paşa Türk ya. Bir tek Enver Paşa. Bir de Kazım Karabekir. Zaten Kazım Karabekir de o ekibe katılmıyor. Çok net soruyorum. Maraşal mı Türktü? Bir bakıyorsun bu ekibin içerisinde tamamı veya büyük çoğunluğu İzmirli Haham Sabatay Sevi'nin takiyeci tarikatına mensup insanlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulurken çok net söylüyorum. Bize söylenen Türk ulusu, ulus kimliği oluşturulmaktı. Oluşturdular mı? Hayır, hepimizi birbirimize düşman ettiler.
Türkiye Cumhuriyeti ile Türk ulus kimliği oluşturulmadı. Türkiye'de kripto, sabataycı, kripto Yahudi, kripto Ermeni oligarşisi kuruldu. Hani beyaz Türkler diyoruz ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda ne kuruluşunda tek şey vardı. Ta ne bin dokuz yüz elliye kadar demokrasi yoktu. Cumhuriyet Halk Partisi diktası vardı. Bütün devleti kendisine benzetti. C H P diktasını, bakın C H P bu memleketten iktidarından defolup kovulduktan yaklaşık elli altmış sene sonra bürokrasideki o hakim şey kırılabildi. iki bin onlardan iki bin onlardan sonra kırılma, kırılabildi kısmen. Hani Osmanlı kötü padişahlıktı falan ya. Osmanlı yıkıtıl, yıkıldığında otuz dört parti vardı. Cumhuriyet kurulduğunda bu otuz dört partinin tamamı kapatıldı. Hiçbirinin kuruluşuna izin vermediler. Basın özgürlüğü yoktu. Tak, takrir-i sükun, sükun kanunu var arkadaşlar. Osmanlı'da sayısız gazeteler vardı. <clears throat> Her ilde gazete vardı. Hem yerel hem de ulusal. Arkadaşlar Kars'ta, Ardahan'da, Batı Trakya'da, Musul'da, Kerkük'te, Ardahan'da, Erzurum'da, Bayburt'ta, Trabzon'da, Rize'de, Giresun'da, hangi bütün Türk illerinde vardı. Yani bütün illerimizde vardı gazeteler. Hepsini kapattılar. Türklük istismar edildi. Kürtler yok sayıldı. Arap düşmanlığı yapıldı ve ulus devlet derken bir baktık ulan sabataycı, kripto bir ulusalcı deli gömlek giydirmiş bize. Ulus devlet öyle mi? Ve şimdi bunlar istemiyor. Milliyetçi görünüyor. Ülkücü görünüyor. Sözde din, dini yönü olan görünüyor. Kamalist görünüyor. Bizantist Kamalist görünüyor. Her renge giriyor ama kaldırıyorsun tamamı kripto. Tamamının adresi aynı. Ya şimdi bunlar çok net söylüyorum. Bu yaşana, yaşadığımız, elhamdülillah kurtuluyoruz bundan artık. Bu hile rejimi ve köle düzeni bir Siyonizm eseriydi.
Ve çok şükür Türkiye şu anda ulus, e, gö- ulusalcılık gömleğini yırtıp atıyor. Artık e, yani deşifre oldular. Özellikle bu P K K terör örgütünün teslim olduğunu, teslim bayrağını çekip silahları bırakmasından sonra kirli yüzleri çok net göründü. Kürt veya Türk ismini kullanarak. Ama çok net söylüyorum. Bu sürece karşı çıkan, bu ateşkese karşı çıkan kim varsa, etrafınızda kim varsa ona şüpheyle bakın. Ya ahmaktır ya da kriptodur. Çok net söylüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.